Beş Dakikada Geziyorum kanalından herkese merhaba. Yeni bir vloga hoş geldiniz. Bu vlogda Sancaktepe ve Sultanbeyli'deki lezzetleri deneyeceğiz. Haydi başlayalım. İlk olarak kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Teşekkürler. Bugünkü programımda bir pideci, iki tane dönerci var. İlk mekanımız Sultanbeyli'deki Tadal Pide. Burayı ilk olarak Vedat Milor'la görmüştüm. Sonrasında takip ettiğim birçok gurme arkadaş da buraya gitti. Ve ben de denemek istedim. Bakalım nasıl çıkacak. Haydi bakalım. Mekan olarak da Sultanbeyli'deki Fatih Caddesi'nde Oruç Market'in ya da kafenin karşısındaki sokaktan içeri girdiğinizde sağ tarafta bulabileceksiniz. Yavaş yavaş yürüyorum. Dışarıdan baktığımızda klasik gurme pidecilerden bir tanesi olarak gözüküyor. Bakalım tadı da göründüğü kadar güzel mi? İçeri girdiğimde ilk olarak size menüyü göstereyim. Menü fiyatları burada. Durdurup bakabilirsiniz. Ben kavurmalı peynirli pide yemek istedim. Fakat bu menüde gözükmüyor. Ee, ama yapabiliyorlarmış. Bakalım nasıl gelecek. Mekana bakalım. Mekan düzgün, temiz bence. Salaş olsa bile kendi düzen içerisinde olduğunu görüyoruz. Etrafta Karadeniz resimleri, fotoğrafları bulunmakta. Ve pidemiz geldi. Pide ilk başta çok güzel gözüküyor. Açıkçası iştah açıcı, bol da bir tereyağı koymuşlar. Eminim ki lezzetli olacak. Hemen tadına başlayalım. Bu pidenin fiyatı iki yüz seksen T L. iki bin yirmi dört yılı Ocak ayı itibariyle bunu söylüyorum. Fiyatlar maalesef her geçen gün değişiyor, değişebiliyor. Bir durumla karşılaştım ve size de göstermek istedim. Açıkçası pidenin hamuru çok güzel, çıtır, bence lezzetli. Peyniri ve kavurması da bence, e, ortalamanın üzerinde. Fakat pide aşırı suluydu. Ben bu kadar bir su görmedim herhangi bir pidede. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Gördüğünüz gibi çorba gibi aslında iç tarafta yayıldı. E, bunu sorduğumda ise bana şunu dediler. Tereyağı ya da peynirin suyunu bırakmıştır. Ben de açıkçası bundan çok mutlu olmadım ve biraz da beni rahatsız etti. Dolayısıyla mekandan çıkmak, hızlıca, e, çıkmak zorunda kaldım. Dolayısıyla size Tadal Pide'yi önerebiliyor muyum? Tecrübem bana önermemem gerektiğini söylüyor ama birçok insan da beğendiği için belki bir şans vermeyi de hak edebilir. Kararı size bırakıyorum. Şimdi sıra geldi yine Sultanbeyli'deki başka bir lezzet noktası olan dönercimize.
Mekanımız Dönerci Halim. Ben de açıkçası Sultanbeyli taraflarına çok gelmiyorum. Ee, birazcık da uzağa park ettim bilinçli olarak. Giderken hem çevreyi görmek, farklı lezzet noktaları varsa keşfetmek, yoksa da, e, birazcık sindirmek için yürüyüş yapmak istedim. Burası da aynı zamanda Fatih Caddesi üzerinde. Onu da belirteyim. Giderken böyle bir mekana karşılaştım. Dönerci Simbat diye. Ve sanırım Suriyeliler işletiyorlar. Çok içerisi kalabalıktı. Mekanımıza geldik. Karşımıza güzel bir döner resmiyle bizi karşılıyor Dönerci Halim. Buranın hem arka taraftan girişi var ki ben buradan girdim. Bir de ön taraftan da varmış. İçerisi gayet şık. Bence bir dönerci için fazla şık bir, e, mekan. Burada mekanın ilk konuydum. Saat on bir buçuk on iki gibi açılıyor burası ve ben de on ikiye doğru gittim. Ee, açıkçası daha döner takılmamıştı. Dediler ki önden çorba içer misin? Ben de kırmadım tabii ki. Buranın, e, ezogelin çorbası da kötü değildi. Güzel yorumlarda gördüğüm kadarıyla iyi güzel, e, anlatıyorlardı. Ben de deneyeyim dedim ve beğendim. E, ezogelin çorbası burada başarılı. Limonla sıkarsak eminim ki daha lezzetli olacak. Yancılara bakarsak önden acı biber ve salata geldi. Sonrasında patates ve soğan da gönderdiler. Onları ben almadım fazla yememek için. Ve dönerimiz geldi. İlk gördüğüm gözüme çarpan döner gayet güzel, ince kesilmiş. Lavaş da bir o kadar güzel ve, e, büyük. Hemen döneri lavaşın arasına alalım ve tadına bakalım. Gördüğünüz gibi çok ince kesilmiş, iyi bir lezzet sulu et yiyorum, döner yiyorum ve burayı çok beğendim. Menüyü size gösteremedim. Uzaktan çekmeye çalışmam olmadı. Ama en nihayetinde <clears throat> burası benden geçer notu aldı. İyi bir döner yedim, sulu bir döner yedim. E, yancıların tuz oranı bence bir tık fazlaydı. E, bundan dolayı eleştirebilirim ama o da sorun değil bence. Bu arada buranın Polonezköy'de kahvaltısı da bulunuyormuş. Halim, e, buraya da gitmek isterim. Bu arada döner porsiyonumuz iki yüz seksen T L. Toplam fiyatı da ekranda göstermeye çalıştım. Dönerci halimden mutlu ayrılıyorum. Umarım bir sonraki noktamız da bu kadar beni mutlu eder. Son durağımız ise Sancaktepe'deki Dönerci Ahmet Usta. Bakalım Dönerci Ahmet Usta'nın döneri nasıl olacak? Sancaktepe Şile yolu yakınlarında bulunan Dönerci Ahmet Usta'ya geldik. Ee, bir bakalım etraf nasıl, farklı markalar var mı, farklı lezzet noktaları var mı? Bunları keşfetmeye çalışalım. Mekanımızı da karşıdan görelim.
Burada güzel bir etçi gözüküyor. Bir gün deneriz inşallah. Mekana girdiğimizde sizleri gördüğünüz gibi farklı farklı döner sunumları karşılıyor. Tantuni döner, bomba döner ya da kule döner gibi. Hepsi aslında iyi bir inovasyon çalışması bence. Dönerci olarak da bakarsak çok şık, çok lüks, halimden bir tık daha lüks bir dönerciyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla burası beni ilk başta etkiledi. Döneri de eğer güzelse her zaman yenilecek nokta. Gelen yancılara bakalım. Mevsim salata, turşu, acı biber ve patates. Klasik dönercilerde olduğu gibi. Ben tantuni döner söyledim. Bu tantuninin yoğurtlu sunumunun bir dönere uyarlanmış versiyonu. Açıkçası bence değişik bir yorum olmuş. Tereyağı güzel olsa bile lavaşın fazla sünmesi beni yerken zorladı. Dolayısıyla ben döneri bu şekilde yemeyi çok tercih etmem. Ama sonraki yorumlara baktığımda birçok insanın bomba döneri çok beğendiğini öğrendim, gördüm. Bu da aslında kapalı hamburger gibi çiğ hamur içerisinde pişmiş döneri koyup fırında pişirdikleri döner oluyor. Bir dahaki gelişimde bunu denemek isterim. Döner, döner lezzeti olarak burası bence başarılı. İstanbul'da birçok yerde bulabileceğiniz bir dönercide ne, nasıl bir döner yiyorsanız aynısını burada bulabilirsiniz. Ne eksik ne fazla. Ama en nihayetinde burası sizden farklı lezzetler, sunumlarla daha fazla para almayı başarıyor. Ben de çayımı içerek bu yorumları sizlere yapayım. Gelen hesabı da size burada paylaşıyorum. Yorum size kalmış. E, videonun daha sonuna geldik. Umarım tekrar görüşürüz. Kalın sağlıcakla.